Mi gittiniz?
Hayır. Jinekoloğa gittim.
Ee, ısrarla soruyor Orhan Bey. Israrla siz bize tabii jinekoloğa gittiğinizi söylemiştiniz.
Evet.
Ama e, Yasin'in ablası dişçiye gittiğinizden çok emin.
Yok, hayır yani.
Yani onlara dişçi deyip siz jinekoloğa gitmediniz.
Hayır, hayır. Yanlış hatırlıyordur bence.
Diyor ki Gülnur Hanım işte size e, siz teyzeniz bir de anneniz varsınız. Hani utandı. Ondan dolayı şey söylemedi. E, jinekoloğu söylemedi, dişçi söyledi. Ben de diyorum ki yani eğer sabahın o saatinde kalkıp çat kapı bizim eve geliyorsa, arada bir samimiyet varsa kalkıp kadın kadına orada bir erkek de yok, rahat bir şekilde jinekoloğa gideceğini de söyleyebilir diye düşünüyorum yani.
Vallahi biz üç kişiydik orada. Ee, Gülnur ablayla beraber dört kişi olduk. Ve sohbet esnasında dişçiye gideceğim dedi. Şimdi bunu dil sürçmesiyle mi söyledi? Yani e, ya da biz mi yanlış anladık? Biz yanlış anlamış olamayız çünkü üçümüz de aynısını duyduk. Hatta biz daha sonraki yayınlarda jinekoloğu duyunca şaşırdık. Aa, dişçi biliyorduk dedik. E, dil sürçmesi mi yaptı ya da iki doktora mı gidecekti? Yani bir tanesi mi söyledi bilmiyorum. Ayrıca de biz dişçinin e, şeyini bilmiyoruz. Randevu saatini bilmiyoruz yani ya da jinekoloğun. Gideceğini söyledi. O kadar.
Bir de jinekolog mu dedi, dişçi mi?
Yok. Kendisi geldi.
Hı hı.
Kendisi geldi.
Kendisi geldi.
Kapıyı ben açtım. Evet.
Jinekoloğa mı gideceğim dedi, dok şeye mi, dişçiye mi gideceğim dedi.
Jine, jine, şey, diş, jinekoloğu biz şeyde duyduk.
Evet.
Televizyonda duyduk yıllar sonra.
iki bin, iki bin on yedi demeye, iki bin on yedi yılında Serap Paköz'de demeye başladı bunu. Hı hı.
Evet evet biz dişçi biliyorduk yani.
Teşekkür ederim.
Diş doktoruna, dişe, dişçiye gideceğim dedi ama polisler bana dedi jinekolog e, dedi. Hatta ben polislere sordum ya dişçi olmasın falan. Yok yok jinekoloğa gitmiş e, demişler. Yani Nilgün Hanım da orada şaşırmış. Çünkü oradaki üç kadına e, Gülnur Hanım dişçi demiş. Hani de doktor e, konusuna gelelim. Arkadaşlar Doktor e, Fevzi Şen ve Can Kavuzlu diye doktorlar var. Bunların ikisinin de ismi var muayenehanede. Bunların ikisi aynı muayenehanede çalışıyorlar. E, Gülnur Hanım'ın gittiğini iddia ettiği doktor biliyoruz ki Fevzi Bey'in e, şeyi. Yine Alo Nebahat isimli Nebahat Hanım hani e, lakaplı diyelim muhabir doktoru muayenesine gidiyor. E, doktor bir defa ailenin komşusuymuş arkadaşlar. Bu Nebahat Hanım gerçekten çok başarılı bir muhabir. O zaman da gidiyor yani bilgi alana kadar böyle gerçekten insanların canını okuyor ve çok araştırmacı biri. O, o çevrede her şeyi araştırıyor. Bir defa Fevzi Bey ailenin komşusuymuş. Jinekolog, tamam mı?
Şunu söylüyor, diyor ki doktor bey diyor çok panik ve çok heyecanlı diyor ve röportaj talebimizi kabul etmedi diyor. E, Gülnur Hanım'ın muayeneye geldiğini söylemiş ama saatini tam hatırlamıyorum diyor. İlk önce röportajda bunlar söyleniyor. Nebahat Hanım sonradan yayına konuk oluyor arkadaşlar. Birebir fiziksel olarak e, yayına konuk oluyor ve ayrıntılarını anlatıyor. Diyor ki tam beş saat bunları bekletmiş Fevzi Bey. Tamam mı? Arayıp randevu almalarına rağmen. Bakın bir doktor niye böyle bir e, şüpheli hareketlerde bulunur? Ben size soruyorum arkadaşlar. Hiçbir T V kanalıyla da konuşmak istemediğini söylemiş. E, binaya girerken en son, çünkü binanın önünde bekliyor. Ben az önce ne dedim? Bilgi almadan dönmüyor Nebahat Hanım. Binaya girerken de en son Fevzi Bey'i yakalamış. Sormuş. Biz demiş Kanal D'den geliyoruz. Yani bizle görüşmek istememişsiniz. Telefonda öyle söylemişsiniz ama Gülnur Hanım hakkında birkaç soru soracağız yani. Size sonuçta muayene olmaya gelmiş biri. Arkadaşlar önce ne demiş biliyor musunuz? Ben öyle bir kadın tanımıyorum demiş. Ya sonra ısrar etmiş Nebahat Hanım. Nasıl tanımıyorsunuz? Yani sonuçta bakın böyle bir cinayet olmuş, sizin komşunuzmuş, şudur budur falan. Sonra ısrar edince yukarı çıkmışlar arkadaşlar. Yukarıda da bir tabii böyle ısrar etmiş, nasıl tanımıyorsunuz? Ben demiş bir bakayım. Artık adam da kurtaramamış yakayı. Ee, yukarı çıkmışlar. Yukarıda da üç saat bekletmişler arkadaşlar kadıncağızı. Ee, odasına kesinlikle kamera almamış. Küçük bir odaya almış. Ve diyor ki Nebahat Hanım aşırı panikti diyor. Ben dosyalara baktım, benim hastammış, ben muayene ettim, çıktı gitti demiş. Sadece bunu söylemiş. Peki doktor bey polis neden sizi sorgulamadı demiş. Yani neden ifadeniz alınmadı demiş. O da demiş ki ya benim panik olmuş tabii tekrar. İnanılmaz ya, bu panik meselesini Nebahat Hanım çok güzel anlatıyor. Diyor ki ya biz anlamadık ya, bu kadar aşırı panik olup korkması inanılmaz diyor, yani şüpheliydi. Diyor ki o polisin sorunu diyor, benim sorunum değil ki diyor, savcının sorunu diyor. Benim neden ifademi aldığını ben zorlayamam ki diyor, insanları gelsinler de alsalardı diyor mesela bakın. E, o da topu e, emniyete atıyor. Sonra da işim var deyip hemen hani Nebahat Hanım'a birkaç cümlelik şimdi söylediğim şeyleri söyledikten hemen sonra aşağı iniyor. Diyor ki benim işim var diyor. Yalandan şimdi sonradan ortaya çıkacak yalan oldu. Sonra çıkıp gidiyor. Tabii Nebahat Hanımlar bekliyor orada yine pusuda. Bir bakıyorlar beş dakika sonra Fevzi Bey yine geliyor. Fevzi Bey işiniz vardı hani niye gitmediniz falan. Tabii yine böyle hık mık falan demeye başlamış. Panik olmuş. Bir şey diyememiş. Ondan sonra işte yukarı çıkmış ve bu e, gazetecileri almamışlar. Ama ailenin komşusu olduğunu kesin öğrenmiş Nebahat Hanım. Orada eşinin kuru temizleyicisi varmış. E, Fevzi Bey'in e, muayenehanesinin orada, e, iş yerinin orada. E, eşinin yani Nedim Bey'in kuru temizleyicisi varmış. E, aileyle çok samimilermiş. E, Nebahat Hanım da demiş ki e, hani az önce tanımıyorum demiştiniz diyor. Hani aileyle çok samimi olduklarını Nebahat Hanım'la görüştüklerinde Fevzi Bey söylüyor. Ama az önce tanımadıklarını söylüyor ama ha şimdi hatırladım diyor. Nasıl oluyorsa yani böyle büyük bir olayı e, Gülnur Hanım'la Nedim Bey'i nasıl hatırlamıyor ilk önce? Panik yaptığı için hatırlamıyorum diyor. Arkadaşlar bir şok olacağınız bir şey daha söyleyeyim. Hani diyor ya Gülnur Hanım o gün dosyam karıştı o yüzden geç kaldım. <clears throat> Böyle bir şey yaşansa hatırlardın değil mi e, doktor? Çünkü dosya karışması çok e, enteresan ve olmayacak. Çok olmayacak bir şey. Doktorlar bilir. Dosyanın karışmasıyla ilgili herhangi bir şey söylememiş arkadaşlar. Dosyası o gün evet karıştı, geç kaldı o yüzden falan kesinlikle bir şey söylememiş Nebahat Hanım'a.